Arkadaşlar, daha önceki derslerimizde ahlak felsefesi ile ilgili konular üzerinde durmuştuk. Bu dersimizde ise ahlak felsefesi ile ilgili çıkmış olan ÖSS soruları ve bu soruların çözümleri üzerinde duracağız. Bu sorulardan birincisi, yaptığı iyiliği başkaları duysun diye, kendine daha fazla değer versin diye yapan veya doğru dillerde dolaşmak koşuluyla doğru olan adamdan pek hayır gelmez. Oysa sanıyorum Ahmet birçok onurlu iş gördü. Fakat şimdiye kadar bu işleri o kadar gizli tuttu ki onlardan söz etmiyorsam suç benim değildir. Ahmet'i erdemli kılan parlak görünmek isteği değil, parlak işler görmesidir. Bu parçaya göre iyi işler yapan birinin erdemli olması aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Cevabımız B seçeneğidir. Gösterişten sakınmış olmasıdır. Çünkü burada Ahmet yaptığı davranışları başkaları duysun, değer versin diye yapmamış. Hatta bunları yaparken gizli tutmuş. Demek ki Ahmet'i erdemli kılan burada parlak görünme isteği değil, parlak işler görmesidir. Ve arkadaşlar cevabımız Ahmet'in gösterişten sakınmış olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar bir diğer sorumuz. Acı çekenlere acımak insanca bir şeydir. Herkese yaraşır acımak ve herkes acımasını bilmelidir. Yarası olanlarla duygu ortaklığı gerçekten ahlaki bir yaklaşımdır. Bunları söyleyen bir kişiye göre ahlaki eylemin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir. Başkalarını anlamak. Burada yukarıda belirtilen yarası olanlarla duygu ortaklığı yapmak demek başkalarını anladığımızı gösterir. Demek ki arkadaşlar ahlaki eylemin amacı nedir? Başkalarını anlamaktır. Arkadaşlar bir başka sorumuz. Bir çocuk ağaca çıkmak ister ve siz bunu yasaklarsanız çok öfkelenir. Oysa deneyip de tırmanamayacağını kendisi anlarsa fiziksel olanaksızlığı kabullenir. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki genellemelerden hangisine ulaşılabilir? Cevabımız E seçeneğidir. Özgürlüğün karşısındaki toplumsal engeller tepkiye neden olur. Buradaki toplumsal engel nedir arkadaşlar? Bizim yasaklamamız, yasak koymamız. Peki yasak koymamız ne yapıyor? Çocuğun özgürlüğünü engelliyor ve bu engelleme de çocukta öfke olarak, yani öfke tepkisine neden oluyor. Demek ki arkadaşlar cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar bir diğer sorumuz. İyiyi isteyen, iyinin ne olduğunu bilenden daha güvendedir. Çünkü ilki hata yapsa da hep hoşgörüyle karşılanır. İkincinin hataları ise çoğu kez affedilmez. İyinin ne olduğunu bilenin hatalarının hoşgörüyle karşılanmayışı aşağıdakilerden hangisine bağlanabilir? Cevabımız C seçeneğidir. Yanlışı bile biliyor, yapıyor olmasıdır. Yani burada bilen bir insanın hata yapması kasıtlı olduğu için, yani yanlışı bile bile yaptığı için o hoşgörüyle karşılanmaz. Fakat bir insan bilerek hata yapmasa, bilmeden yapsa o zaman hoşgörüyle karşılanır ve affedilir. Demek ki arkadaşlar bilen bir insanın hatalarının hoşgörüyle karşılanmayışı onun kasıtlı davranışlarda yanlışı bile biliyor yapıyor olmasından kaynaklanmaktadır.
Bir diğer sorumuz, Bergson okura vermek istediği her şeyi yayınlamış olduğunu belirterek bundan sonra yazdıkları arasında bulunabilecek her türlü metin parçasının kendi isteği dışında yayınlanmasını yasaklamıştır. Fakat ölümünden sonra bu yasak çiğnenmiştir. Bergson'un topluma mal olduğu öne sürülmüş ve bazı konuların açıklığa kavuşulabileceği düşünülerek birçok yazısı yayınlanmıştır. Böyle bir tutum haklı görülebilir ama etik açıdan bizi rahatsız eder. Parçada söz edilen tutumun etik açıdan rahatsız edici olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir. Kişi haklarının göz ardı edilmesi. Burada Bergson ne yapmış? Kendi iradesi ve isteği dışında bir şeyin yayınlanmasını yasaklamıştır. Fakat ölümünden sonra ne yapılmış? Bu yasak çiğnenmiş. Demek ki onun hakları ne yapılmış burada? Çiğnenmiş arkadaşlar. Demek ki burada tutumun etik açısından rahatsız edici olmasının nedeni kişi haklarını göz ardı etmesinden kaynaklanmaktadır. Arkadaşlar bir başka sorumuz. Ahlaki yaşamımızda sezgisel anlayış en yüksek kavrayışlar için zorunludur. Sadece kurallara mekanik bir biçimde uyma ya da kalıplara öykünme bizi uzağa götürmez. Yaşama sanatı eski rollerin bir provası değildir. Bu görüşü benimseyen bir kişinin aşağıdakilerden hangisini reddetmesi beklenir? Arkadaşlar burada yaşama sanatını eski rollerin bir provası olmadığını ileri sürüyor. Ve burada kuralları mekanik bir biçimde öykünmek, yani onlara uymak doğru olmadığını söylüyor. Demek ki burada evrensel bir kaidenin, evrensel bir kuralın olamayacağı üzerinde duruyor. Demek ki burada bu kişi görüşleri benimseyen bir insan evrensel ahlak yasasının varlığını reddeder. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar bir başka sorumuz, faydacı ahlak anlayışına göre en çok sayıda insana en büyük ölçüde mutluluk sağlayan eylem ahlaki bakımdan doğru eylemdir. Dolayısıyla bir eylemi doğru ve yanlış olarak değerlendirmek için öncelikle o eylemin ilgili kişilerin tümüne sağladığı hazlara ve getirdiği acılara bakmak gerekir. Bu parçaya göre faydacı ahlak anlayışı bir eylemin ahlaki bakımdan doğru olup olmadığını değerlendirirken aşağıdakilerden hangisini ölçü olarak almıştır? Arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir. Eylemin sonuçları. Çünkü burada faydacı ahlak anlayışına göre bir davranışın, bir eylemin doğru ve ahlaki olması neye bağlanmıştır? Sağladığı mutluluğa. Dolayısıyla burada sağladığı mutluluk arkadaşlar, yani fayda eylemin sonucudur. Demek ki burada eylemin sonucu bir davranışın ahlaki olması için ölçüt olarak kabul edilmiştir. Arkadaşlar bir başka sorumuzda bir düşünüre göre ahlaki değerleri doğru ve ya da yanlışı bireylerin kanlarından bağımsız olarak belirler. Örneğin öldürmek kötüdür yargısı tıpkı üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir yargısı gibi doğru insanların duygu ve eğilimlerine göre değişmeyen bir yargıdır. Bu düşünür ahlaki değerlerin hangi özelliği özelliğinin bulunduğunu öne sürmektedir. Arkadaşlar burada ahlaki yargıların duygu ve eğilimler gibi değişmeyen bir yargı olduğunu söylüyor ve insanların kanılarından bağımsız olduğunu söylüyor. Demek ki o zaman ahlaki değerler nedir? Nesneldir. Kişiye göre ne yapmaz? Değişmez. Cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar bir başka sorumuz da bir kişi bir eylemin kendini haksız duruma düşüreceğini bile bile o eylemi yapıyorsa bu kişi bilinçli olarak haksızdır. Öte yandan haksızlık alışkanlık haline geldiğinde haksızlıktan kaçınmanın kişinin elinde olmadığı da bir gerçektir. Fakat yine de kişi alışkanlıklarından sorumludur. Çünkü o alışkanlıklarının gerçek yaratıcısıdır. Her ne kadar eylemin yinelenmesi alışkanlığı neden olsa da eylemin dayanağı özgürlüktür. Bu parçada savunulan görüşün temelindeki düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir. İnsan ahlakla ilgili eylemlerinde özgürdür. Çünkü burada ne diyor? Eylemin dayanağı özgürlüktür diyor. Demek ki eylemin dayanağı özgürlükse insan ahlaki eylemlerinde sorumlu olabilmesi için özgür olması gerekmektedir. Arkadaşlar bir diğer sorumuz, söylediklerinizin hiçbirinde sizinle aynı görüşte değilim. Ama onları söyleme hakkınızı ölünceye kadar savunacağım. Voltaire bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini savunmaktadır? Cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir. Düşünce ve ifade özgürlüğünün olduğunu savunuyor. Çünkü burada aynı görüşte olmadığımız halde sizin görüşlerini söyleme hakkınız vardır ve bunu ben yani bu hakkınızı ölünceye kadar savunacağım diyor. Demek ki düşünce ve ifade özgürlüğü üzerinde ne yapılmıştır? Bu sözde durulmuştur. Arkadaşlar bir başka sorumuz. Arkadaşlar bu soruda Kant'a göre bazı kişilerin eylemlerinde ahlak kurallarına uymalarının nedeni çıkarlarının en iyi böyle davranmakla koruyabileceklerini düşünmeleridir. Bu kişiler ahlak kurallarına uymadıkları takdirde çıkarlarına zarar gelmeyeceğini kestirebilseler bu kurallara aykırı davranmaktan çekinmezler. Kant ancak insan olmanın değerini korumak amacıyla yapılan eylemlerin iyi olarak nitelenebileceği görüşündedir. Kant'ın bu görüşüne dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Cevabımız A seçeneğidir. İnsanın eylemlerini bu eylemlerin getireceği sonuçlar değil, insana duyduğu saygı belirlemelidir. Dolayısıyla arkadaşlar burada sonuçlara göre değil, buradaki yapılan eylemin iyi olması neye bağlı? Onun saygı çerçevesinde ödev duygusuyla yapılmasına bağlıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Jean-Paul Sartre özgürlüğü insanın omuzundaki bir yük olarak görmektedir. Çünkü özgürlük kendisiyle birlikte sorumluluk, suç ve ceza getirmektedir. Ancak Sartre'ye göre özgürlük yine de insan soyluluğunun biricik kaynağıdır. Sartre bu görüşünde yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Getireceği sonuçları yüklenerek özgürce karar vermek insanı yüceltir. Çünkü Jean-Paul Sartre'ın varoluşçu görüşüne göre insan için özgürlük en önemli şeydi. İnsanın özgür kararları insanın kendi varoluşunun nedenidir. Cevabımız bu nedenle B seçeneğidir.
Yaptığımız her eylem dünyamızı şekillendirir. Her eylemimizde aslında ne istediğimize, dünyanın nasıl bir yer olması gerektiğine ilişkin zihinsel tasarımımızı ortaya koyarız. Yaptığımız her eylem insan olmaya ilişkin bir değeri korur veya o değere zarar verir. Örneğin, yoksul birine yardım ederken aslında yaptığımız herkes muhtaç durumdaki kişilere yardım etmelidir demektir. Bunu dünyanın her yeri ve herkes için her durumda talep ederiz. Tersine eğer hırsızlık yapıyorsak veya herhangi bir tür hırsızlığa göz yumuyorsak, hırsızlık yapmak iyi bir şeydir ve dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir kimse hırsızlık yapabilir demektir. Bu durumda artık hırsızlık kötüdür deme olanağımız ortadan kalkar. Bu parçada savunulan görüş aşağıdakilerden hangisinde özetlenebilir? Cevabımız arkadaşlar A seçeneğidir. İnsan eylemlerinden sorumludur. Her ne kadar insanlar arkadaşlar kuralları gereksiz olduğunu söyleseler de sonuçta her türlü kural dünyanın her yeri ve herkes için her durumda arkadaşlar nedir? Genel geçerdir. Dolayısıyla arkadaşlar burada insan eylemlerinde her durumda her yerde sorumlu olur. Sorumsuz olamaz diyemeyiz.